Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte neler yapacağız? Tabii ki de günlük ev temizliği vlogu olacak arkadaşlar bu. Çamaşırlarım vardı, onları katlayacağım, yerleştireceğim ve muhakkak her evinde temel sorunu olan ütü problemi. Ütü yapacağız arkadaşlar. Ütü yapmadan önce şöyle bir güzelce karnımı doyurmak istiyorum. İşten geldim çünkü. Bir de bizim alışverişimiz vardı, kısa bir alışveriş. Getir'den e, büyük bir kampanya vardı. O kampanyaya yararlanmak sizler de mutlaka Getir uygulamasını indirin. Her kişiye özgü kampanyalar oluyor. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar Perwoll aldık. Şu elli yıkama siyahlardan iki tane. İki tane yumoş aldık. Biliyorsunuz bu benim favorim. altmış yıkama. Yani çarpı iki yüz yirmi yıkama. İki tane büyük boy Domestos aldık. Bunlar kaç litre oluyor? Bakayım. bin sekiz yüz elli milim bunlar arkadaşlar. Bir tane de kırk üç yıkama Fairy almıştık. Platinum. Bunların hepsi inanır mısınız ne kadar tuttu? yüz T L. Ben bu iki tane Domestos'u dokuz yetmiş beşe aldım. Bir tane Perwoll dokuz yetmiş beşe aldım. Ee, Çağrı'da şu iki yumoş, bir tane Perwoll, bir tane de Fairy'yi seksen liraya aldı. Yani toplamda bu bizim için yüz liraya mal oldu diyebiliriz arkadaşlar. Sizler de bu yüzden böyle ara ara indirimleri takip edin. Biliyorsunuz her şey çok pahalılaştı. E, deterjanlara sürekli zam geliyor. E, biz de ne yapabiliriz? Önceden önlem almamız gerekiyor. Uygun varken neden kaçıralım? Bu fırsatı diyoruz. Şimdi yemeğe geçelim. Evet arkadaşlar, geçen gün yayla çorbası yapmıştım. Şöyle kıvamını da size göstereyim. Ben bunu pirinçten yapmıyorum arkadaşlar. Bu hani e, küçük küçük buğdaylar oluyor ya, hedik de deniliyor, bilmiyorum, bizim oralarda öyle deniliyor. Onunla yapmıştım. Neler kullandım onu anlatayım size. iki kase yoğurt kullandım. Bir tane yumurta sarısı, bir kaşık dolu dolu un kullandım. Daha sonrasında bunları güzelce çırptım arkadaşlar. Ben önceden e, bu küçük buğdayları haşlamıştı annem evlendiğimiz zaman, ilk zamanlar. Onları da buzluğuma atmıştım. Sonrasında bir poşet onu ekledim. Ardından böyle bir buçuk litre falan su ekledim. Yani bir buçuk litre belki değildir. Tam hatırlayamadım. Yani aldığı kadar su ekledim arkadaşlar. Daha sonra bunu kısık ateşte ilk başta. Daha sonra yüksek ateşte hiç e, elimden kaçırmadan düzenli olarak çırptım.
En son böyle kaynadıktan sonra altını kapattım. Yağda nanemi kavurdum arkadaşlar. Üzerine döktüm. Bir ışımda öyle kaynattım. Kaynatmamı bitirdikten sonra tuz ekledim. Bu önemli arkadaşlar, bu detay. Bunun nedeni e, yoğurdun kesilmemesi. Yoğurdun kesilmemesi için hem tuzunuzu en son atacaksınız hem de kapağını asla e, kapatmayacaksınız arkadaşlar. Yani şöyle e, mutlaka soğumasını bekleyin. Çorbayla işiniz bittikten sonra kapağını asla kapatmayın. Ben açık bıraktım. İyice soğuduktan sonra artık kapağını kapatıp buzdolabıma koydum arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce ne ısıtalım. Yemeğimizi yiyelim. Yapacak çok işimiz var. Mikrodalgayı da seviyorum. Yani işime yarıyor. Samsung'un mikrodalgası. Şöyle ayarları var arkadaşlar. Ben en son ayarda kullanıyorum. Saniyesinde ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bir göstergesi var. Çeviriyorum burada. Yani bir dakika, hatta bir buçuk değil, bir buçuk dakikada pişiyor. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim, bir üstümü değiştirdim. Şimdi bulaşıklarımı yıkayacağım. Bulaşıklardan sonra artık çamaşırları geçmemiz gerekiyor. Şurayı hızlıca hemen bir halledeyim. Şimdi arkadaşlar e, ocağım biraz batmış durumda. Çağrı herhalde yemek yapmış, yemiş. E, o yüzden şu etrafı falan toparlamam lazım. Hep böyle izler falan var. Biliyorsunuz ben ocağımı temizlerken Cif'in ultra hızını kullanıyorum. Gayet işimi görüyor. Şöyle biraz çalkalıyorum ve sıkıyorum. Şimdi arkadaşlar ütülenecekleri ayırmam lazım. Ee, şunu da bir ütüleyeyim Çağrı'nın ceketini. İnşallah ütülenebilir.
Ütüye başlamadan önce süpürgeyi de çalıştırdım arkadaşlar. En azından ben ütüyle uğraşana kadar şöyle bir genel olarak süpürsün evi istiyorum. Ee, salonda en son yapacak çünkü benim ütü işlerim var. Ütü yaparken bir şeyler izlemek daha <laughs> kolay geliyor bana. En azından dikkatimi çabuk e, verebiliyorum. Şimdi süpürmeye devam etsin. Biz ütüye devam edelim. Evet arkadaşlar, ütüm ısınsın. Ben de o sırada kıyafetlerimi ayarlayayım. Mutlaka ben suyu olarak içme suyu kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bunun nedeni kireçlenme olmasın diye. İzmir'in suları oldukça kireçli. Yani e, bu kireç bütün muslukları mahvediyor zaten. Yani bu ütüyü de mahvedebilir. O yüzden içme suyu kullanıyorum. Arkadaşlar ben bu arada ütü yaparken o sesi izliyorum. O yüzden gülüyorum. Beyaza çok gülüyorum ben. Ee, <laughs> gülümsersem o sesten dolayı gülümsüyorum. Yoksa ütü böyle tek başına yapınca insan gerçekten sıkılıyor.
Arkadaşlar yemek sepeti bana birden alışveriş yaptım biraz önce. Kupon vardı. Ee, şöyle neler aldım onu ben size göstereyim. İki tane cips aldım. Lay's yoğurtlu mevsimli. Bir tane Ruffles'ın peynir soğanlısı. Üç tane de şöyle Uno'nun tam tahıllı ekmeğini aldım arkadaşlar. Seyir buğdaylı. Ee, üç tane ekmek, iki tane Lay's'e ben yirmi beş lira ödedim. Ee, neydi? yirmi beş lira üzeri alışverişlerde yirmi T L indirim vardı. Bunu da değerlendirmek istedim. Ütüye kısa bir ara verdim. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi ben işlerimi hallettim. Çamaşırlarımı attım. Yarın için kendime bir kahvaltılık hazırlamak istiyorum. Yani bugün e, ne yaptım? Bir kahvaltı olarak simit aldım. İnanır mısınız? Simit bir açma boyutundaydı. Ve zaten iki buçuk lira olmuş simitte. Dedim ki Ezgi en iyisi sen <laughs> e, kendi bir ekmek arası yap. Hatırlıyorsunuz ben de birden bir sipariş vermiştim. E, yirmi beş T L üzeri alışverişlerde yirmi T L ilk e, kampanya indirimi vardı. Ben de e, söylemiştim, ekmek almıştım, cips almıştım. Ekmekle cips almıştım. Şimdi kendime bir ekmek arası hazırlayacağım. E, neler hazırladığıma ve neler koyduğuma bir bakalım. Bu arada bunların da e, tarihi on dokuz Kasım'a kadar. Evet arkadaşlar, sabahki kahvaltılığımı hazırladığıma göre benden şimdilik bu kadar. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler için zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.